Bugün Kuşadası Selçuk Karayolu'nun üstündeyim. Altınordu tesislerine giriş yapılan bölümde burası Altınordu tesisleri. Çok basit. Bugün gideceğimiz yer Türkiye'nin ilk Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un mezarı. Hemen yolun alt kısmında aile mezarlığı. Bakın şöyle çekeyim. Aile mezarlığı. Şöyle ana yolda zaten hemen ana yolun altında. Sol tarafta zaten Altınordu tesisleri. Burayı bilenler zaten bilir. Yani bulunmayacak bir yerde değil. Bakın şöyle göstereyim. Çok büyük de bir alan burası. Şöyle. Yani çok güzel çam ağaçlarının, devasa çam ağaçları var burada. Bakın şöyle göstereyim. Yolun alt kısmında harika bir yer. Şimdi mezarlığın içine giriyoruz. Şöyle şuradan başlayalım. Bakın şöyle. İşte Türkiye'nin ilk Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un mezarı. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Bu memlekete hizmeti olan bir milletvekili. Burası aile mezarlığı. Şöyle göstereyim. Burada da mezarlar var. Bakın Kaya Bozkurt herhalde. Şöyle göstereyim. Burası tamamıyla bir aile mezarlığı. Hep Bozkurt.
Allah cümlesine gani gani rahmet eylesin. Şöyle çekeyim. Ben ne zamandır gelmek istiyordum. Yani şöyle <clears throat> göstereyim. Burası şöyle aile mezarlığı. Yani bulunmayacak bir yerde değil. Karmaşık bir yerde değil. Hemen Selçuk Kuşadası yolunun üstündeki Altınordu tesislerinin girişinden hemen sol tarafta yolun altı. Bakın şuradan zaten arabalar gelip geçiyor. Yol üst kısım zaten görüyorsunuz. Arabalar gelip geçiyor. Kuşadası'nın Selçuk köklü ailelerinden zaten kendileri. Zaten aile fertlerin çoğu da halen de Kuşadası'nda, Selçuk'ta ikamet ediyor. Benim bildiğim kadarıyla. Çok fazla bilgim yok. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. <clears throat> Mesele bu arkadaşlar. Yani ben Türkiye'de gittiğim geldiğim yerlerde önemli kişilerin, vatana millete hizmet etmiş insanların, bu millete faydası olan insanların mezarlarını ziyaret eden bir insanım. İşte evliya olur. Geçmişte önemli insanların mezarlarını ziyaret ederim. Bugün de yolumuz bu tarafa düştü. Gelmişken uğrayalım, bir Fatiha okuyalım diye <clears throat> ziyaret ettim. Allah rahmet eylesin. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.